Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Tâ-Hâ sûresi doksan ile yüz yirmi ayet Bölüm dördüncü. yirmi Tâ-Hâ doksanıncı. Hakikaten Harun, onlara daha önce, ey kavmim, demişti, siz bunun yüzünden sadece fitneye uğradınız. Sizin Rabbiniz şüphesiz çok merhametli olan Allah'tır. Şu halde bana uyunuz ve emrime itaat ediniz. doksan birinci. Onlar, biz, dediler, Musa aramıza dönünceye kadar buna tapmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. doksan ikinci. Musa, döndüğünde, dedi, ey Harun! Bunların dalalete düştüklerini gördüğün vakit seni engelleyen ne oldu? doksan üçüncü. Neden benim yolumu takip etmedin? Emrime asi mi oldun? doksan dördüncü. Harun gülümseyen surat, ey annemin oğlu, dedi, saçımı sakalımı yolma. Ben, senin, İsrailoğullarının arasına ayrılık düşürdün, sözümü tutmadın demenden korktum. doksan beşinci. Musa, ya senin zorun nedir, ey Samiri? Dedi. doksan altıncı. O da, ben, onların görmediklerini gördüm.